Onların hiçbiri makineye girmiyor. Onlar tek tek elde yıkanacak. Yemek takımı da öyle. Alış alış.
Konuşamam.
Alış bebeğim alış yavaş.
Valla sen yürürsen bulaşık makinesi atarım.
He, ben de geleyim ki onların bir tane yaldızı kalmamış.
Kendime gel. Ne ya?
He, ondan sonra ne gideceğim?
Yaldızlı alma.
Yaldızlı, bu evde yaldızsız bir şey mi var?
Bundan sonra olsun.
Sen yavaş yavaş alış alış.
Bundan sonra olsun.
Bundan sonra da olamaz.
Bundan sonra olsun. Yaldız nedir be? Yaldız nedir?
Bak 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 bak. Şimdi böyle diyor. Siz bir sene sonra görün. Nasıl oturmuş oh, tek tek yaldız parlatıyor. Ey gidi kızım. Ha, bundan altı ay önce de evlenmem diyordu bak. Büyük konuşmayacaksın.